Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir İngilizce kelimeler dersinde tekrar birlikteyiz. Fair, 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 adil, adaletli demektir. That's not fair. Bu adil değil. Abruptly, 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 aniden demektir. It caused the company's stock to decline. Abruptly, şirketin hisselerinin aniden düşmesine neden oldu. Exclusive, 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 özel, seçkin demektir. This is a very exclusive club. Bu özel bir kulüp. In vain, in vain, in vain, boşuna demektir. Her efforts are in vain. She cannot win the race. Onun çabaları boşuna. Yarışı kazanamaz. Abolish, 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 bir şeye son vermek demektir. Slavery was abolished in the U S in the last century. Kölelik son yüzyılda A B D'de kaldırıldı. Lately, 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 son zamanlarda demektir. Have you seen her lately? Son zamanlarda onu gördün mü? Be wanting, be wanting. Want kelimesinin olumsuz halidir arkadaşlar. Want istemek demekken be wanting olduğu zaman, yani sonuna ing takısı getirip be fiiliyle beraber kullanıldığı zaman eksik olmak manasına gelir. I am a little bit wanting in English. İngilizce'de biraz eksiğim. Innocent, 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 masum demektir. She said her husband was innocent. Kocasının masum olduğunu söyledi. Dedicate, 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 adamak demektir. He has dedicated his life to scientific research. Hayatını bilimsel araştırmaya adadı. Crowded, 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 kalabalık demektir. The bus was very crowded. Otobüs çok kalabalıktı.
Evet arkadaşlar, bugünkü kelimelerimizi burada sonlandırıyoruz. Bu kelimeleri bir defa bu şekilde benimle beraber tekrar etmenin yanında bir defa da kendiniz videonun sesini kapatıp sesli olarak kendiniz söylerseniz hem konuşmanıza hem de öğrenme konusunda e, kesinlikle çok faydalı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.